Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Çankırı serisinin yanlış hatırlamıyorsam 4. bölümüyle sizlerin karşısındayım. Adamlar bizi tokat manyağı yaptı geçenki bölümde. Geldi vasalımız kurtardı bizi, sağ olsun, kendisine minnettarım, teşekkür ediyorum. Yaptığı şeylerden dolayı son anda kurtardı bizi Adapazarı'ndan. Adapazarı şu anda gördüğünüz üzere İzmit'le savaşta. İzmit'le olan savaşında kendisini tam olarak arkadan vurmalık olduğunu düşünüyorum. Adapazarı'na bunun bedelini ödetmenin zamanı geldi abiciğim. Adapazarı neymiş? Kimmiş? Bizi alakadar etmez. Bizi alakadar tek şey bizim kim olduğumuz. Adapazarı kimse değil abicim. Biz ne dersek Adapazarı o olur. İzmit Savaşı barış yapıldı mı? Abi barış yapılmış ya. Barış yapılmış, dalmayalım abi Adapazarı'na. Ben Adapazarı'ndan korktum çünkü, biliyor musun? Vallahi korktum. Ne yalan söyleyeyim, Adapazarı'ndan korktum. İlişkiyi de geliştiriyorum. <laughs> Bu kadar rezillik olabilir mi ya? Sen artık bir bağımsız ol kardeşim. Ben seni destekliyorum ben. Sen bir bağımsız ol artık ya. Şimdi Sinop. Senden bir intikam alma vakti geldi abicim. Geldi de geçiyor. Çorum'la ilişkimizi geliştirelim. Çorum'la da zamanında savaşmıştık. İlişkimizi geliştirelim. Sinop seferine çıkıyorum. Ülkemiz yeniden eski ihtişamına kavuştu ve ilk olarak intikamımı alacağım Sinop'tan. Bu Sinop bize büyük hasarlar vermişti maalesef. Ve buradan direkt olarak intikamını hemen hızlı bir şekilde aldım. Unutmayın arkadaşlar, eğer 800 beğeni, 800 değil 700 yapalım. Ben bu videoları peş peşe çekiyorum bu arada, onları da söyleyeyim. Her 700 beğeni de yeni bölüm gelecek. Siz 700 beğeni attığınız anda ben direkt yeni bölüm fırlatacağım. Tabii gece değil, sabah değil. Yani gece ve sabah dışında herhangi bir saatlerde eğer bu beğeniye ulaşırsak gelecek arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde ekonomimiz büyüdü, gelişti. Zirvelere oynuyoruz. Şu an 5. sıradayız. Daha da yükseleceğiz Çankırı olarak. Daha da büyüyeceğiz. Daha da gelişeceğiz. Önümüz aydınlık. Her zaman önümüzü güneşe dönüyoruz abicim. Ve bunlar bize yaptıklarının bedelini ödeyecekler. Bunların kim olduğunu saymama gerek yok. Benim bunları saymama gerek yok. Bunların kim olduğunu siz çok iyi biliyorsunuz. Bunların isimlerini saymayacağım. Ama bedellerini çok rahat bir şekilde ödeteceğim bunlara. Sıkıntı yok. Şuradaki isyancılara da yine bedellerini ödeteceğiz. İsyan etmenin bedeli bizde bellidir abicim. İhanetin nedeni olmaz, bedeli olur. İstanbul yapma. İstanbul Savaşı başlayacak arkadaşlar. İstanbul Savaşı başlayacak. İstanbul Savaşı başlamak zorunda. Bu bir zorunluluk bizim için. Çünkü İstanbul dibimize geldi. Yanımızdaki dostumuzu, kendisi bize maalesef dost olmadı pek. Gitti Adapazarı'na askeri erişim verse de yine bize de verdi aynı zamanda. Ama İstanbul Savaşı'nın artık başlaması zorunlu oldu. Çünkü abicim dibimize geldi abi. Dibimize. Dibimize geldi. Ben buna izin veremem. İstanbul Gelemez abi buraya. İstanbul Savaşı başlamak zorunda arkadaşlar şu an. Kendisi birinci de olsa, kaçıncı da olursa olsun bu savaşın başlaması elzem. Yapacak bir şey yok. Ne olursa olsun bu savaşı başlatacağız. İstanbul'un buralara gelmesi kabul edilemez abi. Kabul edilemez. Böyle bir şeyi kabul edemem ben. Girin abicim, ordularımız ileri. Basabildiğimiz kadar asker basacağız. Basabildiğimiz kadar asker basacağız. Ve ondan sonrasında bu askerlerimizi yine ilerleteceğiz. İlerleyin abicim. İstanbul'da burada büyük bir savaş vereceğiz. Ama burayı almamız lazım. Ne olursa olsun burayı almamız lazım. İstanbul'a burayı veremeyiz abicim. İstanbul'u buraya veremeyiz. Ne ara asimilasyonları yüzledi abi burada? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ne ara asimilasyonları yüzledin sen burada? İstanbul'cum böyle bir şey olamaz. İstanbul hile açıyor galiba ya. İstanbul hile mi açıyorsun oğlum sen? Söyle de bilelim yani kardeşim, ona göre. Biz de bilelim yani. Şurayı hemen hızlıca bir şekilde almamız lazım İstanbul'dan. Daha sonrasında asker basıp barış yapmaya çalışacağız. İstanbul'un buraya gelmesine izin vermeyeceğiz abiciğim. Böyle bir şey olamaz. Kabul edilemez. Git kardeşim sen İstanbul'unda takıl. Git Edirne'yi al. Marmara tarafındaki toprakları al. Buralara gelmene izin veremem ben senin. Hiç kusura bakma. Hiç kusura bakma. Böyle bir şey kabul edilemez ya. Böyle bir şey kabul edilemez. Buraya çıkarma atılırsa diye şuraya da koyuyorum askerleri. Çünkü orası yine bizim için önemli bir bölge. Buranın tamamını almamız lazım. Barış masasında alabiliyor muyuz tamamını? Yine tamamını alamıyoruz. Niye tamamını vermiyorsun mesela bana buranın? Neden yani? Hayır, soruyorum merakımdan. Niye vermiyorsun abi? 15. Şimdi şöyle gireriz abicim. Buradan bir buraya girsek. Bir de böyle yapsak. Şöyle bir anlaşma şu anlık yine işimizi görür. Ama istihdam edilebilir nüfus tarafından yoğun olan yerlerden tekrar asker basmam gerekecek. Şu an oldukça az askerimiz var çünkü. İstanbul'un barışı kabul etmeyeceğini zaten ben biliyorum da. Şu an yine asker basacağız. İstanbul'un olası saldırılarına karşı kendimizi korumak için asker basmamız lazım. Çünkü o gün gelecek abi. Tekrar çıkarma atacak, o toprakları almak isteyecek bizden. Ve biz de vermeyeceğiz. İstanbul'un bizim kim olduğumuzu öğrenmesi lazım. Biz Çankırı'yız abicim. Biz İstanbul'u falan dinlemeyiz. Direkt oraya elimizi koyduk. Burada bir Adapazarı bizi dalarsa patates oluruz direkt ama. Öyle de bir durum var. Kastamonu sen bağımsız oldun mu? Olmuş. İşte tam bağımsız müreffeh Kastamonu.
Bizim istediğimiz buydu. İstanbul'da dalmış Kastamonu'ya. Tam da oğlum Kastamonu biz kimle savaşsak onunla savaşıyor. Vallahi delikanlı adam ya. Harbiden çok teşekkür ediyorum Kastamonu. Sana dalma gibi, işgal etme gibi planlarım vardı ama o planları sen unut. Öyle bir şeyler yok abi. Ben öyle bir şey kesinlikle kurmamışım gibi düşünebilirsin. Çünkü kurduğuma resmen ben utanıyorum. Sana böyle kötülükler yapmayı düşündüğüm için ben utanıyorum. Sen var ya adamsın. Ama ileride seni de yiyeceğim yani. Şey yapma yani hiç. Kusura bakma. Tüm Türkiye'yi alacağız abicim. Tüm Türkiye bizim olacak inşallah. İstanbul hadi abi bir şey yapmayacaksan. Oğlum korktum bir an. Yemin ediyorum bir an korktum. Adapazarı da aldı sandım. İstanbul'muş ya. Oğlum Adapazarı da aldı sandım. Öyle girilir mi? Vallahi korktum. Harbi korktum yani. Ada değil de yani. Ta buradan nasıl gelmiş olabilir abi İstanbul'u ya? Oğlum bu ne? Adapazarı sen niye ona böyle askeri geçiş izni veriyorsun abi? İstanbul'un hayvan gibi ekonomisi var şimdi. Bu beni tokatlamayacak mı oradan geldiğinde? Peki beni tokatladığında seni de tokatlamayacak mı abi? Hadi beni tokatladı. Ondan sonra sen de tehlikedesin abi. Hadi ben dayak yedim. Ondan sonra siz de tehlikedesiniz. Tüm herkes tehlikede İstanbul'a karşı. İstanbul'u burada durdurabilecek tek kişi biziz abi. Sen orada ona askeri geçiş izni vermesen bana hiçbir şey yapamaz o. Ve sen burada bunu engelliyorsun. Evet. İstanbul bu barış yapılacak. Bu barış yapılacak. Kusura bakma birader. Bu barış yapılacak. Bir de Ankara'da versin anasını satayım askeri geçiş izni de tam olsun. Herkes tokatlasın bizi. Abi nerede bir dostumuz yok ki anasını satayım. İstanbul'a karşı birlikte savaşalım. Bir dostumuz yok ki ya. Bir tane dostumuz yok ya. İstanbul'a bak barış yapalım abi. Vallahi barış yapalım bak. Sen kaybedersin. Ben de kaybederim ama sen de kaybedersin. Oğlum bu İstanbul'u ben nasıl durduracağım? Hayvana bak nasıl savaşıyor ya. Abi adama bak. Bu ne oğlum, böyle ordu mu olur ya adam? Ordu getirip duruyor ya. Utanmasa neler neler yapacak ya. Bırak abi bırak, ben barışmak istiyorum İstanbul'da. Toprak da istemiyorum. Adapazarı sen niye buna geçiş izni verdin? Ben bunu anlamıyorum. Cidden niye geçiş izni verdin abi? <sighs> Bak gitmiş vermiş ya bunu askeri geçiş izni. İstanbul'un hiçbir şey yaptığı yok. Geliyor bize dalıyor abi. Böyle bir olay olabilir mi ya? Kanka burayı niye alıyorsun sen? Şurayı da bırak abi. Şöyle bir alış yapabilirsek güzel olacak bizim için de. Tabii şu an kurduğumuz hayal yani abi. İstanbul'a karşı böyle bir zaferi elde edebilmek şu an bizim için hayal.
Nereden basmam gerekiyor? Asker basılabilecek toprak da kalmadı ki abi. İstihdam edilebilir nüfus yok memlekette. Yok. Kaç bölümdür ne zorluklar yaşıyoruz, ne zorluklarla şey yapıyoruz biz ya. Adapazarı şu an ona askeri geçiş izni vermemiş olsa bizim şu an hiçbir sorunumuz yoktu, biliyor musun? Bu tamamıyla Adapazarı'nın hatası. Sen bana askeri geçiş izni verir misin peki? Tamamıyla Adapazarı'nın hatası abi. O şu an bu askeri geçiş izni vermemiş olsa hiçbir problemsiz bir şekilde bu savaşı devam ettiriyor olacaktık. Bir de adamda bitmek bilmeyen bir kaynak var abi. Çünkü adam İstanbul. Adam İstanbul olduğu için böyle bir şey var. Adamın gücü bizim iki katımız. Ne olursa olsun. Vallahi Allah'tan çok fazla ordu getirmiyor şu an. Ama getirecek yani. O günler de gelecek. Şu an buraya bizim ne kadar takviye yaparsak yapalım düşeceğiz muhtemelen. Ve bu düşmememiz lazım. Biz düşersek Anadolu düşer. Biz düşersek Anadolu düşer. Bunun bilincinde olmamız lazım arkadaşlar. Bunun bilincinde olmamız lazım. Biz düşersek Anadolu düşer. Anadolu şu anda bizim şeyimizi bekliyor. Bizim kurtarıcılığımızı bekliyor abi. Şöyle bir barış yapalım ya. İstanbul kabul et abi artık yani. Kaç tur oldu ya? 1000 buraya, 1000 de buraya sevkiyat. Aha vallahi vermiş askeri işçisini. Abi şimdi dur, şuradan şuraya gidilmiyorsa iki toprakta savunmamızı yaparız abi. Dur. Şuraya geç abi, buraya geç. Verme. Verme. Şuraya gel. İki toprakta savunmamızı yaparız abi. İki toprakta savunmamızı yaparız. Oh. Savunma daha da direnecek bu şekilde. Yani toprakları 4 topraktan 2 toprağa düşürdük abi savunma hattını. Çok güzel. İnşallah başka birinden daha askeri geçiş izni almazsa biz burada savunacağız gibi gözüküyor abi. Biz burada savunacağız gibi gözüküyor. Vallahi alıyoruz lan. Lan alıyoruz lan. Yeniyoruz lan İstanbul'u. Ha İstanbul kimsin lan sen? Şimdi 10.000 kişilik ordu getirip bizi tokatlıyormuş. Ha İstanbul. Benim asker sayım azalıp duruyor abi burada. Abi. Geri çık geri. Niye asker azalıp duruyor? Sürekli bana saldırıyor mu acaba orada? Yoksa başka sebepten mi azalıyor? Eğer bana saldırdığından azalıyorsa eyvallah diyeceğim çünkü. Ama başka sebepten azalıyorsa sıkıntı. Hastalıktan dolayı mı azalıyor? O bana saldırıyor orada bence. O sebepten azalıyordur. Başka sebepten azalıyorsa eğer sıkıntı.
Geçin abicim şuraya. Abi 10.000 kişilik ordu ile İstanbul'da da barış yaptırmaya çalışıyoruz yani. Şu an uğraştığımız duruma bakar mısın? Şu an çok zor bir ülkeyle oynuyoruz arkadaşlar. Çankırı demek şu an epey zor demek. İstihdam edilebilir nüfus da kalmadı ki abi memlekette. Vallahi adam kalmadı abi. İnsan kalmadı ki. İnsan nüfusu kalmadı abi. Savaşıyoruz kaç yıldır. Gelen geçenle ve taze topraklar da alınmıyor. Ya ben bu İstanbul'a hiç dalmasam daha iyi olacaktı benim için galiba. Galiba. Barış artık yapılmalı yani İstanbulcuğum bak. Şu barışı yapalım artık. Al bak fazla da bir şey istemiyorum. İki toprak. Ama sen onu da bana çok görüyorsun ya. Onu da bana çok görüyor abi adam. İki toprağı da bana çok görüyor ya. Lan o topraklarda sen ne geziyorsun? Yok abi ben o toprakları istemiyorum. Direkt orada vasal salacağım ya. Vasal salacağım abi direkt. Düzce'yi salacağım ya burada. Ama olmuyor değil mi? Anasını satayım, adama bir şey yapamıyoruz. Adam zarar verilmiyor ya adama. Oldu mu barış? Yok olmadı. Bir an sevindim lan acaba barış kabul etti mi diye. Bir an sevindik ama işte. Garibanın yüzü gülür mü be? Lan şimdi arkadan biri daha da alacak bize. Bir de o zaman görün şimdi garibanı. O zaman bir de görün. O zaman ağlayacağım videoda. Vallahi ağlayacağım. İstanbul abi bak yeter. Bu ettiğin düşmanlık yetmedi mi? Daha ne kadar adamın canı gitmesi lazım ki barış yapalım seninle. Şu barışı adam gibi kabul et. Heh. Heh. Sonunda İstanbul'a diz çöktürdük oğlum. Görüyorsunuz. Bizim kim olduğumuzu öğrendi. Bizim kim olduğumuzu öğrendi bakın. İstanbul'a diz çöktüren ülke dersiniz. Aha Ankara'da daldı. Tam aynı zamanda Ankara'da daldı. Ulan keşke barış yapmasaymışız. Ankara'da daldı ya. Ne oluyor lan? Yine mi isyan? Ulan bir durun. Abi memleket tam böyle yüzünü bir çıkaracak böyle. Tam bir seviniyoruz. Tam bir böyle bir şeyler olacak. Bir gelişmeler yaşanacak ülkede. Ama bir isyancı çıkıyor. Bir şeyler çıkıyor. Tamam ulan vergi almayacağım lan. Tamam lan vergi almayacağım lan. Almıyorum lan vergi. Bu orduyla bu arada şu an iyi bir sefere çıkalım da şeyimiz gelişsin ya. Nüfusun gelişmesi lazım abi memlekette. Bak. Bunu alabilir miyiz? Çankırılı şu an nüfusun büyük bir ölçüsü. Çorum. Amasya'yı alalım abi. Amasya şu an en kolay hedef olarak gözüken yer bizim için. Yani artık gözümüzü maalesef hafif şeylere dikmemiz lazım. Daha kolaya kaçmamız lazım. Abi burada bir daha isyancı çıkmış. Vergi almayacağım diyeceğim de vergi almama gibi şansım yok abi benim. Vergi almama gibi şansım yok. Öyle bir şansım yok.
Vergi almama gibi bir şansım olsa almayacağım. Ama yok abi öyle bir şans. Neden yok? Çünkü çok az gelirimiz var zaten. Bu gelirle zor geçiniyoruz. Ulan savaş bizi yıprandırdı abi. Savaş bizi yıprandırdı. Saldırıyorum. Hadi bakalım. Gazamız mübarek olsun. Dalın abi. Dalın abi. Alacağımı aldım ben Amasya. Şu aşağıdaki topraklarını istemiyorum. Barışı yap abi seri. Alacağımı aldım ben. Çok güzel. Bir de Yozgat. Bir de Yozgat abi. Bir de Yozgat seferi hemen hızlıca. Yozgat'ı da alalım. Lan ne zorlandık anasını satayım. Oynadığım en zor seri olabilir yani bu. En zor serim ya. Harbi diyorum, ben hiçbir Age of History serimde bu kadar zorlandım hatırlamıyorum ama bunda çok fazla dehşet zorlandım yani. Çankırı'yı ayakta tutmak için benim gibi bir lider lazımdı ancak yani. O kadar direndik, o kadar direttik. Bizi yenemeyeceksiniz kardeşim. Biz burada direneceğiz dedik ya resmen. Resmen bizi buradan koparamayacaksınız dedik adamlara. Harbiden öyle direttik, öyle direttik ki yani. Çok büyük savunma yaptık. Ülkemi tebrik ediyorum. Halkımı tebrik ediyorum. Vallahi tebrik ediyorum. Tebrik etmem gerekiyor da. Yani burada Nevşehir falan da var şimdi. Herkese de ilişki geliştirmek lazım aynı zamanda. Çünkü arkadan vurmayı bu seri hiç kaldıramaz. Özellikle mesela Çorum vesaire yerlerden arkadan vurulursak. Burada Kastamonu ile ben birleşme yapıyorum abi ya. Ben bu Kastamonu ile birleşme yapıyorum abi. Kastamonu ile birleşme yapıyorum artık. Çankırı Kastamonu olarak devam ediyoruz. Çankırı Kastamonu ama ülkenin adına direkt Çankırı yapacağım. Kötü duruyor çünkü çok uzun duruyor. Evet, Çankırı Kastamonu olarak ittifaklığımızı duyurduk. Vatana, millete, ülkeye hayırlı uğurlu olsun. Burada yeni ordular katıldı. Hoş geldiniz diyoruz. Artık zaten bugüne kadar aynı memleketin insanları onu geç. O konuşmayı geç. Aynı yolda yürüyorduk. Savaştığımız düşmanlarımız aynıydı. Dostlarımız aynıydı. Bugüne kadar hep böyleydi. Şimdi de artık resmiyete döktük bu işi. Direkt olarak dostluğumuzu duyurduk. Vatana, millete, tüm Anadolu'ya hayırlı olsun diyorum. Diğer İstanbul'a falan hayırlı olmasın. Onları hiç saymıyorum abicim. Onlara çünkü sadece gazap getireceğiz abicim biz. Bu ittifakımız onlara sadece gazap getirecek. Onları yok edeceğiz onları. Bize çünkü büyük acılar çektirdiler. Vallahi biz bunları unutmayacağız. Bir sonraki bölüm göreceksiniz. İstanbul'u yok edeceğim diyeceğim de <laughs> onun daha çok uzun süresi var abi. Daha çok uzun süresi var. Önce bir Çorum'u yok etmem gerek. Önce bir Samsun'u yok etmem gerek. Ki bunlar olabilsin. Yalnız bu arada iyi ordu bastık. Evet arkadaşlar, burada bölümü sonlandıralım. Çankırı olarak büyümeye devam ediyoruz ama oldukça zor dönemlerden geçtik. İnşallah bu zor dönemleri atlatacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.